Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Şu an Tekirdağ merkeze geldik. Güzel oturacak bir yer arıyoruz. Böyle güzel bir nargile kafe olur. Geliş yolunu çekemedik. Kameranın şarjı bitti. <laughs> O yüzden maalesef biraz tedbirsiz çıktık yola. Öyle bir aksilik yaşadık. Sen niye konuşmuyorsun?
Sen konuşacağım diye konuşmadım. Şeyi söylesek mi diye düşünüyordum. Seni rahatsız etti ya çene kamerası. O yüzden çekemedik.
Evet, burası neymiş?
Ne güzel kafeymiş.
Yol boyu gidiyor vallahi.
Evet.
Evet, bir de çekemedik. Kaskın önüne kamerayı taktığımızda öne doğru çok fazla bir baskı yapıyor. Bu da kafamı acıtmasına neden oldu. Kask öne doğru eğiliyor çünkü sürekli. Bu sefer yanlardan acıtma yapıyor. Bunu nasıl çözebiliriz onu sadece bilmiyorum. Sanki kaskın arkasına da bir ağırlık koymam gerekiyor gibi oluyor. Çünkü arkadan biraz bastırınca düzeliyor. Bu sefer de kask bayağı bir ağırlaşıyor. Bakalım buna nasıl bir çözüm bulacağız bilmiyorum.
Evet. Belki başka bir yere takma gibi bir çözüm bulacağız.
Evet.
Başka bir aparat alıp.
Yani aslında en güzeli kaskta durması tabii ki.
Evet.
Ama bilemiyorum şu an ne yapacağız. Tekirdağ merkez.
Bayağı canlı buralar ya. Bir küçük İstanbul yani aslında sahili.
Tam olarak merkez dedikleri yer neresidir onu bilemiyorum. Buralar merkezdir sanırım.
Evet. Öyle görünüyor.
Çünkü sosyal tesisler vardı.
Evet.
Buralarda belediyenin gene İstanbul'daki gibi tuvalet ihtiyaçları falan için hizmetleri var.
Evet. Bir tane de yeni nesil meyhane gördük. Bayağı bir şey var. Bayağı canlı, hareketli burası.
Şuralar yürüyüş yolları.
Evet, bu sol tarafımızda restoranlar var. Özellikle köfteciler.
Evet, Tekirdağ'ın köftesi meşhur olunca
Peki. Evet.
adım başı köfteci var. Özcanları köfte.
Bu Özcanlar köfteden ikinci oldu gördüğüm. Bir tane daha şubesini görmüştüm.
Ha, bizim oradaki gibi Atatürk büstü var.
Evet.
Holografik.
Dudullu'daki gibi.
Şöyle bir turlayalım.
Evet.
Gözümüze bir yer kestirebilir miyiz? Bakalım. Şurada sanki böyle hediyelik eşyaları vesaire satılan tarzında yerler var.
Bir şeyler var, evet. Evet, öyle görünüyor. Standlar kurulmuş.
Luna Park.
Keşke sinyal verse.
Veriyor, yanıyor da. Bu tarz yerlerde dikkat etmek gerekiyor. Herkes park ediyor. Parktan çıkıyor.
Merhabalar.
Seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Bunlar da Tekirdağ'ın hızlı gençleri.
Evet. Motorcuya da makas atmazsın ya.
O tarz insanların kendine saygısı yok ki başka motorculara saygısı olsun.
Maalesef.
Bu ne ya? Merkez bitti mi?
We only need the two of us together.
Nereye geldik? Adam ışıklarda durmuş, motorda arkayı dönmüş, kızı öpüyor.
<laughs>
Aşk böyle bir şey. Yavrum ben de seni öpüyorum.
Öp.
Burayı nereye benzettim şu an biliyor musun?
Nereye?
Ordu merkezden Çayırlı tarafına doğru, Perşembe tarafına doğru giden yol.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle benzinlik var, alışveriş yeri falan var sağda.
Evet. Zaten genelde böyle şehirlerin merkezleri, hatta özellikle sahili olan şehirlerin böyle yerleri hep birbirine benziyor.
Evet.
Allah Allah Allah.
Bence şu an merkezi bitirdik.
Bence de bitirdik. Geri mi dönelim aynı yere, bir yer mi bulalım?
Geri dönelim ileriden, artık oralarda bir yer bakalım.
Aynen.
Ya da internete başvuralım, oralardan bir bakalım. Şu ışıklardan bir dönüş yeri buluruz sanırım. Sensörlü ışıklar. Bu sensörlü ışıklar bazen motorları algılamıyor. Bekle ki araba gelsin. Sana da yeşil ışık yansın.
<laughs>
Şuradan görünüş çok güzel yalnız. Biz şurada bir yerde bir duraklayalım. Bir internete başvuralım. Güzel bir yer bulabilecek miyiz?
Prestij Burger Pizza diyor. Dubleks meyhane.
Meyhanenin önünde durduk diyorsun.
Güzel, çok güzel. Sevdim ben Tekirdağ.
Tamam mısın?
Tamam. Sağa döneceksin.
Evet, buradan sağa. Göbekten ikinci çıkış.
Aynen.
Tekirdağ Süleymanpaşa. Taksici abim de direkt tersten geliyor.
Peynir helvası. Peynir helvası Çanakkale'nin meşhur değil mi ya? Tekirdağ değildi diye biliyorum.
O kadarını bilemeyeceğim. Ha, düğün de var.
Evet. Yalnız buranın şu tarafında görünüyor mekan.
Evet, fark ettim, o ileriden dönmemiz gerekiyor galiba.
Evet.
Ya da buradan görünebiliyor mu?
Göremiyorum. Şurası falan değil herhalde. Orası cami galiba.
Tamam, bir dönelim bakalım, turlayalım.
Hı hı.
Ne güzel Türk bayrağı yansıtmışlar.
Evet. Çok güzel olmuş. Böyle detaylara bayılıyorum.
Evet, ben de çok.
Evet, buradan dönebilirsin. İleriden U yapabilirsin. Düğünün olduğu yer mi orası?
Ben de ondan bir korkmadım değil.
Çünkü solumuzda kalacak görünüyor ve 130 metre diyor yani. Yani tam olarak burası görünüyor.
Bence kaldırmışlar gibi sanki.
Ulaştınız diyor. Evet, galiba yok. Havan mı söndü, başım mı döndü, yoksa cicim ayları geçti mi efendim?
Gel ne yapalım biliyor musun? Şuraya sahile bırakalım motoru.
Hı hı. Yürüyerek mi bulalım?
Bir turlayalım bakalım. Adamın plakasında ne bagaysın yazıyor.
Hangisini? Motorun mu?
Evet, soldaki motorun.
Ben okuyamıyorum.
Neden?
Göremiyorum şu an.
Gözlüğünü takmadın değil mi?
Tabii ki takmadım. Hatta evde bıraktım.
İstanbul'da.
Evet.
Seni tebrik ediyorum.
İşte benim yerime göz olacaksın. Ben soracağım, sen söyleyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Şov yapar. Şov yapar.
Ben de burayı Maltepe sahile benzettim.
Bakalım neler var.
I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still craving for, I'm still wanting more. Yeah, I know just what to do, but still I want All of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change, but suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. Hate the player and the game. Boy, to me they're all the same, but I'm ready, no, never ready, yeah. Met you at a coffee shop, had me at hello, what up? I wasn't ready, no, never ready, yeah. Like a forbidden fruit, I'm still craving for, I'm still wanting more, yeah. I know just what to do, but still I want all of you. Oh, please, just give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change, but suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. Yeah, just for fun. Yeah. Are you ever sorry? Tell me what's your deal. Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. Oh, please, give my heart a break. It's more than I can take. First you say you love me and you promise you will change, but suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. You do it just for fun. Hey, you do it just for fun.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yemek yemeye gittik. Başımıza gelmeyen kalmadı mı deseydim. Bir badire atlattık mı deseydim bilemedim ama.
Vallahi verimli sadakamız varmış.
Evet, yani birazcık Bize döndü olay ama Ertuğrul'un yakasındaki mikrofonu kaybettik.
Düştü gitti, kayboldu.
Anlık. Düştü sanıyoruz yani daha doğrusu. Yemek yemeye oturduk. Otururken yakasındaydı. Kalktık, hesabı ödedik. Yürürken benim mikrofonum nerede diye fark etti Ertuğrul. Gittik. Yemek yediğimiz yere baktık. Yerlere baktık. Her köşesine baktık. Yok. Telefon numaramızı bıraktık. Bulursanız bizi arayın diye.
Sonra çıktık gidiyoruz.
Sonra çıktık. Gidecektik. Ertuğrul'un zaten o ara morali sıfır. Hiçbir türlü ikna edemiyorum. Hadi gidelim falan dedi. Dedim, ben de en son şey dedim. Bir gideyim kameralara bakmalarını rica edeyim. Bize göstermezler zaten, yasak ama rica edelim dedim. İkna oldu. Onu da zor ikna ettim kameralara bakmaya zaten. Ben gidince de sağ olsunlar çok yardımcı oldular kameralar konusunda. Ben hani siz bakabilir misiniz diye rica ettim. Gelin birlikte bakalım dediler. Normalde hani böyle bir şey yapmak zorunda değiller. Hatta vermeme gibi bir hakları var görüntüleri. Baktık. Mikrofon yakasından düşüyor. Yani otururken yakasında, kalkarken yok. Masaya asarken montunu düşüyor. Ama düştüğü yeri bir türlü göremiyoruz. 10 defa izledik. Geri sardık, yakınlaştırdık falan yok.
Bu yarım saat yakın video izledik neredeyse ya.
Yarım saat falan video izledik.
Hani böyle
Bir daha çıktık dışarı baktık nereye düşmüş olabilir diye.
masaların altını arıyoruz, oraya arıyoruz, buraya.
Masaların altına baktık. Şimdi böyle gülerek anlatıyoruz ama yaşarken de hiç böyle değildi.
Çok stresliydi.
<laughs> Ondan sonra yani gerçekten bu cihazlar maliyeti yüksek cihazlar olduğu için biz de çok kolay almadık. Çok çalışarak aldık gerçekten. Hatta hala borcunu ödüyoruz. O yüzden tabii ki bir moralimiz bozuldu. Sonra en son yakınlaştırıp baktık. Mikrofon düşüyor ama düştüğü yer yok.
Ama düşmüyor.
Yakasından ayrılıyor ama düştüğü yer yok.
<laughs>
En son Ertuğrul montunu çıkardı. Çıkar bakalım montunu dedim ve montu çıkarınca yere düştü. Üstümüzdeymiş. İnsanlara da mahcup olduk ama evet, her yerini aradı.
Ama kendi üstümü de aradım. Sen de benim üstümü aradın.
Ben kendimden şüphe edip kendi üstümü de aradım. Acaba bana mı verdi diye.
Evet. Hayır.
Çantamı boşalttım.
Sen benim üstüme de baktın.
Evet, ben de Ertuğrul'un üstünü aradım.
Sırtımda mı, cebimde mi vesaire falan.
Ama yok işte bu motor montları korumalı olduğu için demek ki bir yerine gitti o mikrofon ve hissetmedi.
Tekrar çıkarınca düştü.
Çıkarınca düştü. Ama bir yandan insanları evet uğraştırdık. Gerçekten hala çok mahcup hissediyorum ama eğer oraya bakmasaydık montu başka bir yerde çıkarırken belki düşürecekti ve aklından gelmeyeceği için gerçekten kaybedecektik.
Evet evet. Ya da motorda giderken düşecekti belki de yani.
Evet, veya yolda düşecekti üstünden. O yüzden verilmiş sadakamız varmış diyelim. Helal para mı diyelim. Bizim olan yine bizi buldu da diyebiliriz. Çok şükür bulduk. İşte o yüzden keyifler yerinde. Şimdi de kocaman <laughs> moral düzelsin diye mısır ısmarlamayı planlıyorum.
İyi bir stres attık. Vallahi çok teşekkür ederiz şeylere de.
Çok yardımcı oldular sağ olsunlar.
Yemek yerinin sahibine de, balık restoranı.
Evet.
Gerçekten yardımcı oldular. Bayağı uğraştırdık adamları da.
Çok uğraştırdık gerçekten. Bir de kapanışa yakın, tam kapanış işlemlerini yapacaklarken.
Evet evet.
Ama sağ olsunlar çok yardımcı oldular.
Çok cana yakınlardı. <laughs>
Çok kibar davrandılar.
Tekrardan buradan teşekkür ederiz.
Bunu da bu şekilde atlatmış olduk.
Evet, bunu da böyle atlattık. Mısırlarımızı da aldık. Motora doğru yürüyoruz. Etraf bayağı sakinleşti. Bize de evet, bize de bugünlük bu kadar macera yetti.
Saat 12.30 oldu, normal değil ya.
Ne dersin?
Dönüşe.
Evet.
Otele doğru gidiyoruz.
Şu an otele doğru gidiyoruz. Artık dinlenmeye geçeceğiz. Yarın biraz Tekirdağ gezmeyi düşünüyoruz. Yine video çekiyor oluruz. Biliyorum.
Bin. Ne şovu be? Aha gene aynı yerden dönüp geleceğiz ya. Ha, fiskiyeleri de açmışlar oturmayın diye. Saat 12.30'u geçti. Gidin evinize falan diyorlar böyle. Ama buradan sola dönüş var.
Balık ekmek yiyebildiğimiz hepimize yemek lazım.
Bu şimdi bizi algılıyor mu?
Aldım.
Kokoreç. Yine kokoreç. Kokoreç caddesindeyiz galiba. Peki biz nereye gidiyoruz? Ben burada adresi bilmiyorum ki ya. Sola dönüş vardı, döndüm. Bu kadar. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Suyu nereye koyacağım?
Harika.
Şunu da tut. Siyah poşet.
Abi bu yan çantaları yaptırdım mı aldım.
Kendim yaptım.
Valla.
Evet.
Çok değişik duruyor bir saatten beri. Helal olsun.
Biraz uğraştırdı ama kendim yaptım.
Kaynakçılık varsa olur ya.
Are you ever sorry? Tell me what's your deal. Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. Oh, please, give my heart a break. More than I can take. First you say you love me and you promise you will change. But suddenly you're gone, always on the run, playing with my feelings, and you do it just for fun. You do it just for fun. Hey, you do it just for fun.